Evet, herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, lütfen videoya atlamadan sonuna kadar izleyin ki bizlere destek olun kardeşler. Çünkü YouTube'un algoritması değişmiş, yani komple sonuna kadar izlemen gerekiyormuş ki yani biz de önerilelim falan. Yani buna destek olursan çok sevinirim. Zaten 3-5 dakikalık bir video olacak. Bilemedin 10 dakikalık. Neyse arkadaşlar, ilk öncelikle tuttuğunuz oruçları Allah kabul etsin. Bugün taktikle beraber yani taktikleri deneyeceğiz. Yani Crow işte bakalım şöyle ben göstereyim size. Bunların videosu bende yan bilgisayarımda açık. Spike, Crow, Leon. Bunların taktiklerini deneyeceğiz. Büyük kutuda, mega kutuda oluyormuş. Deniyorum şu anda kardeşler. Ya umarım işe yarar. Yani sizce doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum bilmiyorum. Yani videoları izliyorum şu anda. İzlediğim videolar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi mesela Leon'u deniyoruz şu anda. Leon'u deniyoruz, tamam mı? Şu an Leon'u deniyoruz. Bakıyorum hemen. Tamam. Şu anda ne yapıyor? Evet, şuraya girdi. Yok, ayarlar. Evet, dil mi değiştiriyor? Ayarlar. Tamam, dili biz de değiştirelim. Türkiye. Aynen. P ne yapıyor bu? P, P, P. Filipinler mi? Filipinler mi? İşe yarayacak mı sizce gençler? Ben bilmiyorum. Filipin'in bilmem ne yapıyor. Tamam, değiştirdim kral. Değiştirdim. Dil değişti mi? Konum PH olarak değiştirildi. Bir dakika dur. Pardon, biz yanlış bir şey yaptık herhalde. Yo. Konum Filipinler. Okey. Dil. Ha, dilde şu olacakmış. Şu. Tamam. Ne oluyor bilmiyorum. Bak şu an güya yapıyoruz, tamam mı? Ha, yeniden girdi bu arada oyuna. Da fark etmiyor. Aa, enteresan bir şeyler oldu. İnanılmaz şeyler oldu. Bakalım. Tamam, deniyoruz. Daha sonra ne yapıyor? Okey, değiştirdik. Oyuna girdi. Bu da aynı şekilde. Sonra herhalde karakterleri açıyor. CKR yamaç nasıl yazılıyor acaba? Şurada. Kankam bir dakika gönderme. Oğlum, ne yazılar tuhafmış. Ha, nereye girdi bu? Şuraya bakalım. Ha, şuradan. Bir dakika. Lan oğlum dil değişmiş. Nasıl gireceğim ama buraya? Şuradan ayarlar. Yok, burada değil, pardon. Şura. Tamam, buraya giriyor. Şuna tıklıyor. Nereye giriyor? Ha, bizde Crow yok. Tamam, kaç kere? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hepsine basıyor bu. Ha. Olmayan karakterlere basın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20, 21, 21. Ne oluyor şimdi böyle yapınca? Şöyle basıyor. Güya basıyor yani. Bakalım Tamam, bas. Tamam, ne seçiyorum buradan? Bir şey seçiyor mu? Gale'i seçti.
Gale'i seçti. Bizde Gale var. Tamam, biz de mi Gale'i seçelim? Gela, Gareth Bale, Gela. Neredesin lan? Gale'i göremiyorum şu an. Kör oldum. Kör oldum! Gale nerede? Bu da değiştirdi. Tamam, Gale'i seçtim. Tamam, rengi ne yapıyorum? Okey. Rengi de değiştiriyor muyum? Tamam, rengi de bundan yapıyormuşum güya. Tamam, yaptım. Okey. He, bir daha girdim çıktım. He, tamam. Tamam, bu da bir daha giriyor çıkıyor. Şöyle yapıyor. Neye yarıyorsa artık. Tamam, böyle yapıyor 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 yapıyor. He, şimdi bana Crow çıkacak. Ya da Spike çıkacak. Olmayan karakter çıkacak. Güya. Adama Leon çıktı bak. Bak şimdi bana da çıkması lazım. Bak ne olur çık. Lan çıkacağım mı çıkmayacağım mı karar ver. Bak çok heyecan yaptım. Çıkacaksan söyle bak. Bak baştan söyle. Heh. Dur şimdi. Tamam, bunlara tıkladık. Şimdi güya ben tıkladığımda bana karakter verecek. Leon'u verecek. Ya da Crow'u verecek. Ya da bir şey verecek. Biz Leon istedik. Leon taktiğini yaptık şu an ama. Tıklıyorum bakalım. Bence bize baş verecek. Sizce? Şu an durdurup yazar mısın? Ne verecek? Bence baş. Bak baş. Ya abi saçmalık ya. Bence bu taktik filan yalan ya. Yalan. Yalan, enteresan ya. Şimdi bir diğerini deniyorum kardeşler. Şimdi birisi de geliyor. Bu arada dili değiştireceğim galiba. Aynen. <clears throat> Oğlum dil hangisiydi? <laughs> Nereydi? Ne yapıyordu o? <laughs> Nerede lan bu? Dil nereydin? Tamam, sakin ol. Tamam. Bir daha değiştirmeyeceğim söz. Sakin ol. Ayarlar. Tam Filipinler. Şinanay yavrum şinanay nay. Şinanay yavrum şinanay nay. Hop bili gittili mittili. Abi değişmiyor. Arkadaşlar bu arada ben dili değiştirdim yani hallettim. Şu anda sıkıntı yok. Takım kodu çartı çurtu filan. Ama şu konumu filan <laughs> ayarlar. Konum Filipinler'de kaldı. Konum henüz değiştirilemiyor. 8 saat 27 dakika içerisinde tekrar denemiş. Siz zaten bu videoyu izleyesiye kadar ben de değiştirmiş olurum. Sıkıntı. Bu ne yapıyor şimdi? Şunlara mı vuruyor? Bakayım. Tamam, geliyor bir tane buna vuruyor. He, şuna vuruyor. Şunu alıyor. Tamam, bunu alıyor. Bunu aldı. He, <clears throat> sonra bunu da dövüyor. Tamam. Sözde. Tamam, sonra başka bir şey yapmıyor. Geliyor. He, yok, şurayı güya böyle yapacağız. 1. Tamam, bir daha ulti. 2. 3. Kaç kere zıplıyor lan bu? 4. 5 kere mi zıplıyor bu? 5. Tamam, burada kimse kalmayacakmış. O da öyle yapıyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hepsini deniyoruz bakalım ne olacak.
Sonra buna ölüyor. Öldür lan. Sonra bundan çıkıyor. Bu muydu lan çıkma? Çıktık herhalde. Yalnız biz ayvayı yedik. Bu dil değişmezse gerçekten boba yedik. Boba yedik yani. Tamam, şimdi buraya geliyor. Sen az da Crow falan çıkıyormuş. Olmayan karakter. 1. Tamam mı? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kaç kere basıyor? 14, 10, 15. Bu da 15. 16 mı 15 mi? Her neyse. 15 herhalde. Sonra ne yapıyor? Sonra ne yapıyorsun? He. Şuraya geliyor. Haberler. He. Haberlere tıklıyor. Tamam, bunu açıyor. Böyle böyle yapıyor. Bunu böyle böyle yapıyor. He, biz de yaptık. Tamam. Şimdi yukarıya aşağı. Oğlum ben Çince'den ne haber buldum? Neyse tamam yaptık. He, kapattı. Tamam. Sonra dükkanda bizde Crow yok. Ha, bir daha şeye giriyor. Tamam, bunu yaptık. He, sözde güya çıkacakmış. He, bunu yapınca. Şimdi bir daha ölüyormuş ama şuna direkt ölüyor. Şunlara vurmuyor. Ne saçma. Bu arada benim izlediğim video Çince. <laughs> Çinlinin biri yapmış. Ne alakaysa yani. Ha, buna yok, bunu öldürüyoruz. Yok, bunu öldürüyoruz ama öldürüyorsun bilmiyorum. Ölüyoruz mu ölüyoruz? <laughs> Ha, ölüyor. Tamam, öldü. Çıktı. Tamam, öldü çıktı. Sözde bir daha girdi. Bu ne oğlum ya? Kafam karıştı. Kafam yandı ya. Saçma saçma şeyler yapıyor. Geliyor. Buna 3 defa mı vuruyor şuna? Şunu 3 defa vuruyor. 1, 2, 3 defa vurdu. Çıktı. He. Sonra bütün olmayan karakterleri şey yap diyor. Tamam. 1, 2, 3 kere böyle tıkladı. Sonra geliyor. Tamam, mega kutunu açıyor. Adama Crow çıktı lan. La ne saçma. Adama Crow çıktı. Oğlum bir şey diyeceğim lan. Buradan <laughs> takım kodunu filan da veremem canlı yayında. Şimdi buna geliyor. Tıklıyor böyle. Bekliyor. Bak geri aldım. Bekliyor. Ne saçma ya. Çıkacak mı şimdi yani? Ha, böyle olunca çıkıyor muymuş yani? Şimdi bana çıkmazsa ben şimdi ne yapayım? Yani yoruma yazar mısınız? Tam bekliyor. Açtı.
Senin yapacağın işi
Hani nerede lan? Üçkağıtçı hani. Yalan. Al bunu da açıyorum. Bu da yalan. 3 yazdı ama. Ha, bu da yalan. Al fazladan bunu da açıyorum. Ananı.
Lan oğlum ya. Çıktı sandım bir yana. Bundan zaten baş çıkar her zaman. Başka var mı? Bu da varmış. Tamam bunu da aç. Baş. Aga be var ya bir an çıktı sandım yemin ederim. Bir de bundan çıkıyormuş yola. Tam bitmedi mi oğlum? Tamam bunlar bitti. Demek ki arkadaşlar taktik maktik yok. Bam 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 şansa çıkıyormuş ya. Bence saçma. Ya bence de ya. Abi şansına ne çıkarsa yani arkadaşlar. Bence onlar yapmış tutturmuşlar. Bence yalan. Bu arada taktikle ilgili bir şeyler varsa aklınızda lütfen yazın. Gerçekse ama yazın. Hani gerçek değilse yazmayın yani çıkmıyor bak gördüğünüz gibi. 2-3 tane mega kutu falan büyük kutu falan açtık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için kardeşler şöyle bir like butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Umarım buraya kadar beni izlemişsindir kardeşim. Orucun kabul olsun inşallah. Akşam saat 8.30'da canlı yayınlardayız. Bilginiz olsun. Herkesi bekliyoruz abi. Biz herkesi bekliyoruz. Bütün çocuklar mutlu olsun diye elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Kendine çok iyi bak. Kendine dikkat et. Görüşürüz. Bay bay.